Dev bir yaratık var orada. Baban öldün değil mi? Evet.
Şu karşıda bir şey mi var ya?
İniş.
Yok yok. Abi önümüzde büyük ihtimal, bekle bak bekle.
Ana arkada. Oğlum nasıl çıkacağız o zaman? <laughs> Mert hoş geldin amına.
Ne koyayım ya. Böyle şey mi olur oğlum?
Şimdi ayak izlerinden takip ede de gemiyi bulmam lazım.
Selamun aleyküm.
Allah!
Lan hayır, kapıyı aç. Ananı sikeyim. Kapıyı kapat. Orospu çocuğu.
Ya kapıyı.
Lan kapıyı aç.
Eşek ortam ya.
Gelecek diyecek ki neredeyim lan ben?
Teker teker.
Oğlum sen de mi öldün?
Oğlum bir baktım amına koyayım Freebird diye bağıra bağıra geliyor amına koyayım.
Aldım ben Fırat'ı, başka bir şey kalmadı mı?
Galiba hayır.
Tamam bir bak bakayım.
Geliyorum.
Orkan şimdi sen de bir şey yapmamız lazım. Fırat'ın naaşı burada ya abi. Oğlum ben saygı duruşu yapıyorum, sen twerk yapıyorsun lan.